Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. İngiliz şair Lord Byron'ın Adriyatik'in incisi diye tanımladığı Hırvatistan, Orta Avrupa, Balkanlar ve Akdeniz'in kesişme noktasındadır. elli altı bin beş yüz doksan dört kilometre karelik yüz ölçümlü ülke kıtasal alanının yanı sıra binden fazla adaya bölünmüştür. Ülke, yıllar süren savaşlar ve istilaların ardından sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan bir'de özgürlüğünü kazanmıştır. Ilık ve yağmurlu bir karasal iklimin hakim olduğu ülkede pek çok doğal park bulunmaktadır. Dubrovnik dünyadaki en iyi korunmuş Orta Çağ kentidir. on üçüncü yüzyıldan kalma şehir duvarları, barok kiliseler, Maritim Müzesi şehrin görülmeye değer mekanlarıdır. İlk kez Orta Çağ'da bölgelere ayrılan Hırvatistan, yıllar süren savaşlar ve istilaların ardından özgürlüğünü kazandıktan sonra üç bölüme ayrılmıştır. Bunlar Dalmaçya, Dubrovnik ve İstirya'dır. Avrupa kıtasının güneydoğusunda yer alan Hırvatistan, Adriyatik Denizi ve İtalya'nın doğusundadır. Slovenya'nın kuzeybatısındaki ülkenin kuzeyinde Macaristan, güneydoğusunda Bosna Hersek, doğusunda Sırbistan ve güneyinde Karadağ vardır. Otobüs ya da tren yolculuğunun da mümkün olduğu Hırvatistan'a, Yunanistan ya da Makedonya üzerinden de kolayca varabilirsiniz. Ayrıca deniz yolunu tercih ederseniz, Kuşadası, İzmir ve İstanbul limanlarından hareket eden seyahat gemilerini kullanma imkanınız da var. Hırvatistan'a seyahat etmek için en ideal dönem, hava sıcaklıklarının orta seviyede olduğu Mayıs-Haziran arası dönem ile Eylül ayıdır. Kış mevsiminin iç kesimlerde soğuk yaşandığı ülkenin kıyı kesimleri, Akdeniz etkisiyle daha ılıman geçtiği için gideceğiniz mevsim kadar gideceğiniz bölge de Hırvatistan'ı ne zaman ziyaret etmek konusunda belirleyici bir etkendir. Zira özellikle Dalmaçya kış aylarını da ülkenin geri kalanına göre daha ılıman geçirmektedir. Ayrıca Hırvatistan özellikle Haziran ve Ekim aylarında pek çok festivale ev sahipliği yapmaktadır. Dans, film, opera, klasik müzik gibi pek çok festivalin gerçekleştirildiği bu dönemde de ülkeyi ziyaret edebilirsiniz. Bağımsızlığını ilan ettiği tarih göz önüne alındığında genç sayılabilecek bir ülke olan Hırvatistan, geçmişinde pek çok savaş ve ekonomik kriz atlatmıştır. Dolayısıyla Hırvatistan'ın yaşlı nüfusu hala biraz daha gelenekçi ve muhafazakardır. Kültürüne çok bağlı olan yaşlı nüfusuna karşılık, Hırvatistan'ın genç nüfusu çok daha esnek ve anlayışlıdır. Özellikle altmış beş yaş üstü nüfusun İngilizce konuşmadığı ülkede, genç nüfusun hemen hepsi İngilizceyi oldukça akıcı konuşmaktadır. Hırvatistan'da en önemli şey teşekkür ederim demektir. Bu konuda oldukça hassas olan Hırvatistan'da kırsal alanda araba kullanırken biri size yol verirse, ki bunu sıkça yaparlar, mutlaka direksiyondan el sallayarak teşekkür edin. Çünkü bu Hırvatistan'da tokalaşmak kadar doğal bir durumdur. Hırvatistan'ın kuzeyinde karasal iklim hakim olmasına rağmen iç kesimlere gidildikçe dağ iklimi etkisi görülür.
Adriyatik Denizi'nden gelen havanın içeriye sokulması, Akdeniz iklimi etkisinin görülmesine de sebep olmaktadır. İlk ve sonbahar aylarının orta sıcaklıkta yaşandığı Hırvatistan'da kış mevsimi soğuk ve karlıdır. Kış aylarında sıcaklıkların on dereceye kadar düştüğü ülkede, yaz aylarında ölçülen sıcaklık ortalama otuz dokuz derecedir. Bugün yüksek hayat standartları, okuryazarlık oranı ve homojen gelir dağılımı ile en gelişmiş Orta Avrupa ülkesi olarak kabul edilen Hırvatistan'ın ekonomisi, kimyasal ve plastik sanayi, elektronik, alüminyum, kağıt, tekstil ve turizme dayanmaktadır. Sosyalizmin yıkılmasının ardından piyasa ekonomisine dönüş yapan ülke, bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki yılları arasındaki Hırvatistan Bağımsızlık Savaşı sürecinden olumsuz etkilenmiş ve iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında ekonomik kriz yaşamıştır. Fakat o tarihten sonra ekonomisini yüzde dört beş oranında büyüten ülke, bugün en yüksek eğitim, sağlık ve yaşam kalitesinin olduğu ülkeler arasındadır. iki bin on üç senesinde Avrupa Birliği'ne üye olan ülkede turizm, tarım, ormancılık ve balıkçılık önemli gelir kaynakları arasındadır. Yılda yaklaşık on dört milyon turistin ziyaret ettiği Hırvatistan, aynı zamanda turizm açısından en popüler yirmi ülkeden biridir. Hristiyanlık inancının yaygın olduğu Hırvatistan'da resmi olarak kabul edilen bir din yoktur. Anayasalarında buna dair bir madde de bulunan ülkede yine Roman Katolik Kilisesi'ne bağlı nüfus yoğunluktadır. yüzde seksen oranında Katolik'in yaşadığı Hırvatistan'da yüzde dört oranında Ortodoks bulunmaktadır. Hırvatistan'ın resmi dili Hırvatçadır. Bunun yanı sıra yaşlı nüfus içinde Almanca bilenler yaygınken, özellikle genç nüfus İngilizceye oldukça hakimdir. Hırvatistan'ın kuzeyinde karasal iklim hakim olmasına rağmen iç kesimlere gidildikçe dağ iklimi etkisi görülür. Adriyatik Denizi'nden gelen havanın içeriye sokulması, Akdeniz iklimi etkisinin görülmesine de sebep olmaktadır. İlk ve sonbahar aylarının orta sıcaklıkta yaşandığı Hırvatistan'da kış mevsimi soğuk ve karlıdır. Kış aylarında sıcaklıkların on dereceye kadar düştüğü ülkede, yaz aylarında ölçülen sıcaklık ortalama otuz dokuz derecedir. Bugün yüksek hayat standartları, okuryazarlık oranı ve homojen gelir dağılımı ile en gelişmiş Orta Avrupa ülkesi olarak kabul edilen Hırvatistan'ın ekonomisi, kimyasal ve plastik sanayi, elektronik, alüminyum, kağıt, tekstil ve turizme dayanmaktadır. Sosyalizmin yıkılmasının ardından piyasa ekonomisine dönüş yapan ülke, bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki yılları arasındaki Hırvatistan Bağımsızlık Savaşı sürecinden olumsuz etkilenmiş ve iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında ekonomik kriz yaşamıştır. Fakat o tarihten sonra ekonomisini yüzde dört beş oranında büyüten ülke, bugün en yüksek eğitim, sağlık ve yaşam kalitesinin olduğu ülkeler arasındadır.
iki bin on üç senesinde Avrupa Birliği'ne üye olan ülkede turizm, tarım, ormancılık ve balıkçılık önemli gelir kaynakları arasındadır. Yılda yaklaşık on dört milyon turistin ziyaret ettiği Hırvatistan, aynı zamanda turizm açısından en popüler yirmi ülkeden biridir. Hristiyanlık inancının yaygın olduğu Hırvatistan'da resmi olarak kabul edilen bir din yoktur. Anayasalarında buna dair bir madde de bulunan ülkede yine Roman Katolik Kilisesi'ne bağlı nüfus yoğunluktadır. yüzde seksen oranında Katolik'in yaşadığı Hırvatistan'da yüzde dört oranında Ortodoks bulunmaktadır. Hırvatistan'ın resmi dili Hırvatçadır. Bunun yanı sıra yaşlı nüfus içinde Almanca bilenler yaygınken, özellikle genç nüfus İngilizceye oldukça hakimdir. Hırvatistan'dan alınacak hediyelik eşyalar. Hırvatistan'dan dönerken sevdiklerinize getirebileceğiniz pek çok çeşitte hediyelik eşya seçeneği mevcut. Öncelikle geleneksel el sanatlarının oldukça gelişmiş olduğu ülkede özellikle nakış ve dikiş eşyaları çokça satılmaktadır. Özellikle Pag Adası'nda çok orijinal dokuma ürünlerine rastlayabilirsiniz. Hvar ve Dalmaçya ise lavanta üretiminin yaygın olduğu bölgelerdir. Buralara gittiğinizde lavanta kokuları, lavantalı kremler ve lavanta keseleri sizi mest edecektir. Seramik ve ahşap işlemeciliğinin de fazla olduğu Hırvatistan'da cam mücevherler de beraberinizde getirebileceğiniz hatıralar arasındadır. Bunun yanı sıra trüf mantarı harika bir hediye seçeneği olacaktır. Hırvatistan'ın lokal moda markası I G L'ye de mutlaka göz atmalısınız. Burada geleneksel tarzla modern çizgiyi bir araya getirdikleri tasarımlarıyla oldukça dikkat çekici alternatifler bulunuyor. Hırvatistan'da alışveriş yapacaksanız dükkanların açık olduğu saatlere dikkat etmeniz gerekiyor. Hafta içi sabah sekizden akşam sekize açık olan alışveriş mekanlarının pek çoğu cumartesi günleri sabah sekiz ile üç arasında açık, pazar günleri ise kapalı. Alışveriş konusunda altı çizilmesi gereken bir nokta da şu: Hırvatistan Avrupa Birliği ülkesi olmasına rağmen Euro yerine kendi para birimi Kuna'yı kullanıyor. bir Euro da yaklaşık yedi nokta elli üç Kuna'ya denk. Hırvatistan'ın festivalleri. Hırvatistan'da ülkenin kültürel değerlerini ve alışkanlıklarını ortaya koyan pek çok festival düzenlenmektedir. Bunun yanı sıra pek çok müzik ve kültür sanat festivaline de ev sahipliği yapan ülkede özellikle yaz ayları çok hareketli geçmektedir. Zagreb Uluslararası Folk Festivali, Slovakya, Çek Cumhuriyeti, Türkiye, Rusya, Ukrayna gibi pek çok ülkenin de toplandığı bir festivaldir. Hırvat yerel danslarının ve müziklerinin başrolde olduğu festival şehrin içine yayılmıştır. Her sene on dört Temmuz'da Korcula Adası'nda düzenlenen Moreska ise esinini Hırvatistan'ın geleneksel folk hikayelerinden alır. Kılıç dansı gösterilerinin olduğu festivalde iki kral ve askerlerinin sevdikleri kadın için yaptıkları savaş sembolize edilir.
Temmuz ayının en büyük ve Hırvatistan'ın en eski festivallerinden biri Dubrovnik Yaz Festivali, müzik, tiyatro, dans ve performans sanatlarını bir araya getirir. Her sene Haziran ayında düzenlenen müzik festivali Unknown Festival, Istria'da gerçekleşmektedir. Büyük çapta D J performanslarına ev sahipliği yapan festival, daha çok genç kitleye hitap etmektedir. Mayıs ayında düzenlenen Love System Festival ise House Müzik Festivali'dir. Petrčane'de düzenlenen dört günlük festival yaklaşık bin kişi kapasitelidir. Katılımcıların ağaç evlerde kaldığı deniz kenarındaki festival kapsamında bot partileri de gerçekleştirilmektedir.